Lan açılmıyor. <laughs>
Biraz sert, sert açılır.
Heh. Selam. Oha, çok mu bağırdım acaba?
Olabilir.
Ben hazırım.
Tamam.
O günün arkasındayım.
Evet. Ben
Aha. Nazar değdirdik motoru.
yok yok şeyden.
Bu kadar ailemizin içindesiniz. Bu anı da görün istedim. Bu arada kask gözdenin şu an yanaklarım kanlanmaya başladı. Kafamı idare etmeye başladım, merak etme.
Sıkıntı yok.
O günün kafaya vuruyorum tak tak. Şöyle bir turlayalım istedim. Motor kullanmak nasıl bir şey OGÜN Bey?
Çok zevkli ya. Aşırı zevkli bir şey ya. Herkese tavsiye ediyorum.
Ha, şu an ailelerden yedin linci.
<laughs> Neden?
<laughs> Bütün aileler eminim ki kullanmamaları için çocuklarının baskı yapıyorlardır.
Neden? <laughs>
Benim annem de olmak üzere. Boğaz manzarasıyla video çekmeyi isterdim. Ankara'nın boğazı vardı da biz mi çekmedik?
Ay dayı yapacağın için.
Evet, motorluların en büyük sıkıntısı milletin sinyal vermiyor oluşu. Abi çok güzel ya. Önce sola,
Sonra
sonra yine sola.
Ankara'nın en yüksek yerlerindeyiz biz bu arada.
Burası Dikmen'in diki mi?
Dikmen'in öyle bir lafı vardı. <laughs> Ankara'nın dikmeni bir daha gelirsen...
Neydi ya o laf?
Ankara'nın dikmeni, bir daha gelirsen beni.
<laughs> Tamam.
Burayı kesin, tamam mı? <laughs> Onu görmedim. Ben ötedekine buraya odaklandım. Devam ediyorum.
Devam. Zaten birazdan anlayacaksın nereye çıkacağımızı.
Oo.
Ay işin ilginç tarafı şu an Gözde'nin kaskı bende ya.
Evet.
Konuşurken yanaklarımın içini ısırıyorum.
Bize yapışması ve yanaklarımızın çok olmasıyla alakalı bence.
Çok güldüğümüz için yanaklar büyümüş demek.
Tamam, boş ver.
El değiştireyim, yoruldum.
Tamam.
Evet, OGÜN bize motor aldıracağınız siz.
Bence alın. Alın da çete kuralım. <laughs>
Dobida MC.
Aynen, yelek de yaptırırız. Yeleğimiz olur.
Aynen, Dobida Motor Club diye gezeriz ortada.
Aynen, altına da Ankara. Oh. Burası şeye gidiyor değil mi?
Evet, direkt klinik burası.
Tamam.
Abi çok iyi ya.
Korktunuz mu? Doğru söyleyin.
Hiç yok, çok rahatım ben.
Hiç.
Ya ben psikopatın tekinin arkasına bir kere bindiğim için <laughs> o kısmı atladım. Şunu çıkarayım. Sen içeri mi gireceksin?
Aynen. Yağmur yağabilir gibi duruyor da.
Tamam açalım o zaman, dur. Lan boğuldum lan. Heh. Kızlar ne yapıyorsunuz? Efendim bir şehir turu atsanız mı dedik?
Ya aşk olsun Burak Bey. Niye bana söylemediniz?
Ağzım yüzüm mideme gaz dolmuş.
Haktır size.
Ay yanaklarım garip görünüyor mu? Yanaklarım nasıl lan, dudağımın içini yedim. Çok zevkliydi ama. Çok mu üzüldüm?
Niye beni götürmedin? Üzüldüm tabii.
3 kişilikti iki motor. Ne yapayım o güç?
Hayır, bir turda ön koltuğa ben geçecektim.
Tamam.
Niye beni götürmedin?
Ön koltuk ne demek lan? Kaç kişi oturuyor? Ha sen kullanacaksın. Oldu. Bu arada Gözde ablamızın şeyi yok. Kaskını kullandık. Ehliyeti yok. Gözde ablamızın arkasında tur atmak için bir ayımız var. Gözde nerede? Buyurun.
Hemen bir tane.
Merhabalar.
Yayında mıyız?
Evet, yayındayız. Seni de bekliyoruz o zaman. Gözde motorunu aldı. Şu an kullanmıyormuş gibi. <laughs> Şaka bir yana gerçekten kullanmıyor. Şu an motor koyacak yer arıyor. Motor bir ay yatacak Gözde'nin. Bir ay sonra Gözde'nin arkasında da turlayacağız inşallah. Gözde kaskını yerine koyuyorum.
Çekim izni vermedi göstereyim.
O günden motorunun çekim iznini alalım. <laughs> Ulan üstüne bindik, daha ne izni alacağız? Evet, ekibin arkasında bir tur at dediniz. Ben de zevkle attım ve muhtemelen biz de motor alacağız gibi görünüyor. Size her anımızı paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü mutlu olduğumuz anlar bunlar bizim. Hazır hasta yokken bir turlayalım gelelim dedik. Görüşmek üzere, kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlemek istiyorsanız.
Ay üşümüşüm. <laughs>